Sıcak bir mevsimin adı dediler benim için anne. Çok ezdiler ne çok üzdüler beni bir bilsen. Zamandan yoksundum, kimseleri bilmezdim. Biraz talihsiz olsa da adım, kimseye hesap soramadım. En ağır yarayı alsa da kalbim, sus dedin hep anne. Hep sızladı sol yanımda bir yerlerim, kimseler bilmedi aslında. Hep öksüzdüm hem de yetim, sıcacık bir tebessümdü belki sevdalarımdan beklentim. Acıları avuçlarımda biriktirdim. Yut dedin, yut dedin, yuttum anne. Bir çöl ortasında kaldım. Şimdi bir yudum su istesem verenim olur mu ki? Dört bir yanım bilindik yüzlerle çevrili. Hangi yana dönsem oluk oluk kan sızıyor yaralarımdan. Bir açıp baksalar kalbime, kalbim ağlıyor anne. Kalbim, kalbim ağlıyor anne. Güneşi unuttum dün de, hiç ay doğmuyor doğduğum şehirde. İnadına hep kış mı mevsimler, hiç mi gelmez bahar gönlüme? Oysa hani baharda doğmuştum ben anne. Söyle güllere anne açmasınlar, söyle güllere kokmasınlar, hep dallarında solsunlar. Ben solarken onlar bana hiç acımadılar.
Acılarımı serdim yıllara, toprağa gömdüklerimi saymıyorum bile. Umut rüzgarları esmezken gönlüme, boyun büktün yine ezberimde kalan her şeye. Kalbim, kalbim ağlıyor anne, yalnızlığımın mahzeninde. Hiç büyümeyeyim dedi, olmaz dedi hayat. Peki ne suçum vardı anne? Kalbim beni düşman etti kendime. Şimdi sıralasam sana, yine sus dersin bana. Bu sefer susturma beni anne. Bırak konuşayım, bir kez ben anlatayım. Halden anlamaz yüreğim çok hasta anne. Dokun uzaklardan bana, hadi dokunsana. Bak kalbim ağlıyor anne. Bir ip çektim boğazıma, ben ölüyorum. Ben ölüyorum anne. Ben ölüyorum anne. <laughs>